Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu pak hallerine, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimize, ruhuna beldemize, dünyamıza metbun olan ehli tevhidin ruhlarına. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım şahsında ümmet-i Muhammed'e, bizlere kıyamete değin devam edecek ümmetine bir nasihatı var, bir tavsiyesi var. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ilim var, insana fayda vermiyor. Yani fiiliyata dönüştürmüyor. Hal ehli olamıyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam haliyle sahabe efendilerimizi, evet, onlara örnek oldu. Sözüyle de örnek oldu. İşte bugün biz durmadan konuşuyoruz ama kal var, söz var, bizde hal yok. Allah kaliyle de haliyle de Resulullah'ı örnek almayı bizlere nasip eylesin. Fayda vermeyen ilimden öğrendiğimizde amel edemiyorsak, salih amele dönüşmüyorsa, evet, huşu duymayan kalpten, huşu Allah Azze ve Celle'nin emirleri karşısında bir geminin limana sakinleşip durduğu gibi sekinet olacak. Allah Azze ve Celle'nin tefekkürü devam edecek. Allah'ın haramlarından kaçıp emirlerini harfiyen yerine getirecek ve bu konuda kalbi de Allah haricinden ne varsa hepsini temizleyip Allah'a açık, Allah'ın nazargâh-ı ilahi olarak addettiği, evet, tertemiz bir kalbe dönüştürebilme hali. Doymayan nefisten, evet, dünya hırsının, tulü emelin insan kalbini bitirdiği bir hal. Nefis ne diyor? Doymuyor. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam bu konuda insanın bir vadi dolusu altın olsa ikinci, iki olsa üçüncü ister. Ancak insanın gözünü bir avuç toprak doldurur hadisi bu olayı en mükemmel tarif eden halka. Doymayan nefisten ve kabul olunmayandan, duadan da sana sığınırım. Bu Müslim hadisinde değerli kardeşlerim. Peki kabul olunmayan dua nedir? Haramla beslenen dua.
Evet, haram lokma ile beslenen kişinin yaptığı dua. Yine salih olmayan insanlarla gönül bağı kurarak beraber olabilme hali. Ana, baba ve sıla-i rahimin terk edilme hali gibi bazı faktörleri yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği bilgilerin ışığında böyle bir hali Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam evet kaçınmamız gerekli diyerek bize tarif ediyor. Ve ahiri davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'ul alim. Allahümme salli ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed rahmeten âmme. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, geçmişlerimizin ruhu Allah rızası için El Fatiha.